Hareketi seviyoruz.
Hangi yöre? Tokat yöresi mi dedik?
Yozgat.
Yozgat.
Yozgat, Yozgat.
Yozgat bir Nida Tüfekçi derlemesidir.
Nida Tüfekçi derlemesi. Şimdi aslında işte bunlar böyle son kalan, yerine yenisini işte bu arkadaşlar yaparsa yapar, yapmazsa yeni gelen bir şey yok yani, değil mi? Hep arkalardan, eskilerden.
Yani yörelerde var aslında ama derleme çalışmaları maalesef çok yetersiz. Bu anlamda derleme çalışmaları yapmak üzere Cumhuriyet döneminden sonra böyle bir TRT'de görevlendirilen çok isim olmuş ama günümüzde evet Muzaffer Sarı Sözenler, Adnan Atamanlar, işte Nida Tüfekçiler, Yücel Paşmakçı hocalarımız hepsi gitmiş.
Muzaffer Sarısözen. Yücel Paşmakçı.
Fakat şimdi günümüzde bireysel çalışmalarla çok zor ilerliyor ve bu iş artık para getiren bir iş değil. Yaşamını idame ettiremiyor insanlar.
Ay bir de hayat değişiyor. Yani türkülerin sözleri değişiyor.
Aynen öyle.
Şimdi yani bugünün, şimdi bak bu türkülerin sözleri mesela atıyorum.
Her şey çok değişiyor.
Neşet Ertaş'ın rahmetli üstadın sözlerinden bir tanesi. Acem kızını bilen var mıdır türküyü? Mesela ya adamlar köyde kasabada yaşadıkları için yani tabii yani şimdi adam sevgisini, üstad sevgisini anlatmak için etrafındaki malzemeyi kullanarak sevgisini anlatıyor.
Yaşayış buydu çünkü, değil mi? Doğru.
Diyor ki mesela türkünün bir yerinde burnu fındık, ağzı kahve fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı.
Gerçekten öyle.
Belli ki etrafta fındık, kahve fincanı, şeker, şerbet, bal var. Şimdi buradan bir türküyü çıkarttın çıkarttın. Sevgiline bir şey söyleyeceksen buradan söyleyeceksin. Başka bir durum yok. Şimdi bugün bana türkü yazın. Yazın Twitter, Facebook, mesajlaşma, ha?
Kontür gönder. Kontür gönder.
Kontur gönder. Yani şimdi bugünkü deyimlerle, bugünkü terimlerle falan filan bu işin yani öteki tarafa sıçraması biraz zor gibi yani.
Ya gerçekten öyle. Çok haklı. Şimdi betonlara türküler yakmaya
Yani şimdi
Biz arkadaşlarımıza sorduk stüdyonun içindekilere.
çalışıyoruz.
Dedik ki kendi hayatınızı bir türkü gibi bir dörtlük halinde yazsanız neler yazardınız dedik üniversiteli arkadaşlarımıza.
aman Allah.
Çok güzel şeyler geldi. Gerçekten tebrik ediyorum. Okuyorum. Fil dişinde doğdun, cimbombomlu oldun, helal olsun sana Didier Drogba diye gelmiş. Evet. Bu tamamen da gündem bu gündem de yani onun için doğru. Nefret ettim Gangnam'dan, hayatta hep aldım alttan. Beni bir tek sen anladın, Engin Altan düz yatan diye geldi. Sabah kalkarım aman aman yine giderim işe böyle gitmez zengin kocalar nerede diye geldi.
Tamam işte çıkıyor işte türkü sözleri.
Hocam tamam işte.
Türkü sözleri çıkıyor.
Bunlar bayağı uzun ama.
<laughs> Evet.
Ben minik bir kuşum, bir öküze konmuşum.
Bunu sadece buraya koymayayım, okumayıp alıp da denize atayım. Birisi bulur, Allah muhafaza. Yaptığım iş öğrencilik, çekerim her gün sefillik. Okuduğum memleket hep zeytinlik. Nedense o zeytinlerden hiç yiyemedik diye. Evet.
Ne bu ya?
Güle güle hoşça kal sevgilim. Sen olmazsan bile geçer günlerim. Zaten bana yakışmıyordun. Benim dengim Miranda Kerr'im diye yazmış.
Çok iyi.
Benim hayatımdan cümle bile olmaz. Kaldı ki dörtlük yazayım. Yalnızlıktan geberip gideceğim yazmış bir arkadaşım. Hayatımda hiç şiir yazmadım. Çünkü düz yazı gibiydi hayatım. Verdiniz bu kağıdı elime, Nazım Hikmet mi olayım demiş. Evet.
Aa, çok güzel.
Karpuz keseceğim, bıçağı bir zahmet bile. Bir ben sap kaldım, herkes öpüşüyor. Mart'ta kediler bile. Zor başlamıştı ama finalini güzel yapmış yani arkadaş.
Doğaya girdi abi.
Ama en güzel türkü sözlerinden bir tanesi şimdi bak burada. Sen kapat, hayır aşkım sen kapat, sen kapat, hayır aşkım sen kapat, sen kapat, hayır aşkım sen kapat, la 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 sen kapat. La la la. <laughs> Oldum mühendis acep ne diye, kaldım 3F dersten vay halime, 2 dönem kurtarın diye geldim Beyaz'a eğlenmeye. Sen bu kafayla zaten. <laughs> Beyaz Show'a geldik, oturttular mindere, arkamda oturan kız bakmadı, bakmadı yala bir kere diye yazmış. <laughs>
Çok iyiydi.
Allah'ım ne iyi ettim geldim Beyaz'a, çok mutluyum yaşadığım bu ana. Israr etme Beyaz, çıkmam sahneye. Melih'ten herkese selam söyle, baş harfleri akrostiş açım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar, harikasınız, ellerinize sağlık. Babacığım senin albüm ne alemde?
<laughs> Ne albüm ya?
Ne yapıyorsun şimdi bize? Biz sevgili stüdyomuzdaki arkadaşlara sorduk, kriterleriniz nedir diye, halkın nabzını bir yoklayalım dedik. Gerçekten
Nabız durdurma.
çok acayip şeyler geldi. Buradaki dostlarımıza yayından önce kağıt dağıttık ve dedik ki kriterleriniz nedir diye sorduk. Demişler ki tek kriterim işte ise benle evlenirken başka biriyle evli olmasın demiş bir arkadaş. Kadının dibi olsun diye yazmış bir arkadaşımız.
Kadının dibi.
Bütün kriterlerim boşa çıktı, yanımda oturuyor, geri dönüşte yok yazmış.
Bu da sen mi yazdın? Bütün kriterlerim boşa çıktı, yanımda oturuyor, dönüşte yok yazmış çünkü. Peki, boyu posu Kıvanç Tatlıtuğ, sesi Murat Boz, karizma ne ya? Karizması Kenan İmirzalıoğlu gibi olsun, başka bir şey istemem demiş. Arkadaşlar bu zor bir şey değil. Bazen bazı şeyleri çok uzakta arıyorsunuz. Bazı şeyler gözünüzün önündedir ve onları yakın olduğu için görmeyebilirsiniz. Kıvanç Tatlıtuğ mu? Buyurun. Kenan İmirzalıoğlu mu? Buyurun. Murat Boz mu? Buyurun. Hatta biraz da akşamları Aref'imdir. Ayıptır söylemesi. Özelliğimiz de vardır yani, evet. Herhangi bir kriterim yok, o işlere annem ilgileniyor demiş. 20 yaşına kadar sevdiğimle 20'sinden sonra mantık, 30'dan sonrası bulduğumda artık ne kriteri arayacağım demiş. Dış güzelliği değil, iç güzelliğinin iyi olması. Ya hala var mı bu cümle ya? Kredi kartını benden hiç sakınmasın demiş. Adriana Lima olursa olsun yoksa evlenmeyi düşünmüyorum demiş. Kel olan erkekler daha olgun oluyor. Atalar boşuna dememiş. Benzin alırsan şeyden, o firmadan söylemeyeyim, akıllı erkeği de kelden alacaksın diye söylemişler. Ben böyle söyleyince hiçbir anlamı kalmadı ama firmayı anlatmış herhalde. Bir benzin firması. Çayı çatalın arkasıyla karıştırmasın yeter diyor. Yanındaki kişinin o olmaması.
Ay.
Kimin yanında oturuyorsa bayan arkadaş, yanındaki kişinin o olmaması en büyük kriterim diyor. Esprili olması, SSK'lı olması, çok iyi elektrik verebilmeli, parasının ve pulunun olması. Erasmus'u kazanırsa sevdiği için gitmeyen birisini istiyorum demiş. Evet, güzel. Çok güzel. Nefes alsın yeter demiş bir arkadaş. <laughs> Ya
Ne biliyor musun bunu programda?
Ah be. O kendini deşifre etse ya şurada delikanlı adam.
Hayır, programda bunu biri söyledi.
kim o?
Aa!
Kim o? Göster, göster. Kalk, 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 kalk. Kalk, evet, evet, evet. Evet, orada el salladı.
Abi ben erkek bekliyordum.
Ben de erkek bekliyordum, bayağı bayan arkadaş çıktı ya.
Ben de. Es.
Bacak uzunluğu demiş bir arkadaş. Bir arkadaş kimliğinde kız yazsın yeter demiş. Başka bir arkadaş 4 dil bilsin değişik bir şey deneyeceğim demiş. Evet. <laughs> <laughs> Esmer uzun boylu, çenesinde gamze, basketbolcu, sadık, gülünce gözleri kısılan birisini istiyormuş. <laughs> Ne acayip bir şey istiyor. Sadakat istiyorum demiş ama öyle yazmış ki hiç inandırıcı değil bak. Yani tek başına yazmış sadakat ama olmaz ya yani. Başımın etini yemesin, beni tamamlasın, benden gizli iş yapmasın kafi. Abi ne kriteri, yokluktan kırılıyoruz yazmış. <laughs> Hasan Çömü. Hasan Çömü nerede?
Ay çok şeker ya.
Hasan Çömü burada mı? Evet. Bu senin programdan duyduğu için yazmış. Senin programda bir hanımefendi söylediği için yazmış.
Nedir o?
Döşü gıllı olsun demiş. <laughs>
O benim program değil ama.
Değil mi? Yanlış programdan mı?
Evet.
Pardon.
<laughs> Yanlış programda.
Peki. Peki. Evet arkadaşlar. Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız diye gelen cevapları söyle. Buradan soralım. Aşk acısını unutmak için ne yaparsın Derya?
Ne yaparım? Bilmiyorum.
Ha?
Zamana bırakırım.
Zamana bırakırsın.
Aynen, unutamam, zamana bırakırım ben.
Zamana bırakırsın.
Yani acısını yaşamadan geçmez herhalde.
Acısını yaşamadan geçmez diyorsun.
Yaşa bak, sanatçı adam öyle diyor.
Peki, çok güzel. Seyircilerimizin cevapları daha güzel. Bir seyircimiz aşk acısını unutmak için ne yaparsınız da yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış.
Ha güzel.
Bir seyircimiz üç babalara sığınırım.
O ne?
Orhan Baba, Ferdi Baba, Müslüm Baba.
Bravo ya.
<laughs> Bunu kim yazmışsa alnından öpeyim.
Süpermiş.
Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya.
Süper süper süper. Vallahi öyle.
<laughs> Çok iyi ya.
Daha da felaketi altına bir de şey yazmış. Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya git programını sun yazmış. <laughs> İyice yazıyor, bir de fırçayı da kayıyor sonunda.
Ya pardon.
Oo, Gamze demiş ki onu bana aşık olanlar düşünsün canım demiş.
Gamze kim?
Öyle yazıyor, çıkmıyorlar.
Gamze kim? Bakalım.
Aşk acısı <laughs> yaza çıkmaz. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm, sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye yazdı.
Süper, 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 süper.
Abi çok zekice cevaplar ya.
Barış'cığım inceden hazırlan kardeşim. İnceden hazırlan. Nerede sazın sözün? Evet, Barış'a bir yer ayarlayalım orada. Ay bu güzelmiş. Sakız çiğnerim babaannem iyi gelir dedi diye yazmış. Aşk acısını azaltmak için en sevmediğim hayvanı alır ve o hayvana onun adını veririm diye yazmış. Kimden geldiyse.
Aa, hayvana yazık.
Evet.
Kahramanmaraş biberi yerim, o daha acı diye yazan var. Tekeli zengin ederim diye yazmış. Birisi aşk acısını yenmek için dil öğrenirdim diye yazmış.
Nasıl yani?
Tabii. Dili öğrenecek, göster göster kendini. Tabii dili öğreneceksin çünkü yurt dışına hemen, değil mi?
Dil dile değmeden dil öğrenilmez yoksa onu mu duydu?
Büyük ihtimalle de evet.
Hangi dil? <laughs> Kuzey Avrupa dilleri.
Kalin, kakalin, kakalin, kamaya, sanuya, damalin, damalin, kamaya, ekalin, kakalin, kakalin, kamaya, sanuya, damalin, damalin, kamaya. Evet, bir arkadaşımız demiş ki, <laughs>
Beyaz. Bu hesaba bakılırsa Türk erkeklerinin %80'i Rusça biliyor diyebiliriz.
biliyorlar, büyük ihtimalle biliyorlar.
Biliyorlar artık yani.
Buradan hemen baksana.
Evet, bu atasözü ciddiyse.
Aşk acısını unutmak için Akdeniz Üniversitesi'nden Hülya Sancar, kimse adını yazmıyor çünkü, alışveriş yaparım demiş. Evet. Bir arkadaşımız başka birine dikey geçiş yaparım demiş.
Dikey geçiş.
Yeni aşk acısı bulurum, çivi çiviyi söker yazmış.
Dikey geçiş. Çok güzel.
Aşk acısı mı? O kim? Beşiktaş'ta mı oynuyor yazmış. Kavga çıkartırım, Beyaz Show'a gelirim. Telefon şirketlerini zengin ederim. O atlatmak için bu acıyı hiçbir şey yapmam. Aşkın en güzel yeri orada, vitamini kabuğunda yazmış. Evet.
Vay be.
Bir depresyona girer çıkar kendime gelirim demiş.
Şair.
<laughs> Ya bunu kim ya?
Ne demek?
Atlatamam, ölür giderim, kokana kadar kimsenin haberi olmaz diye yazmış.
Atlatamam yalnız.
Bebekte 3-5 tur atarım, olmadı bir de sinema yaparım, direkt Demet Akalın'a bağlarım demiş. Kağıtları dağıtan sarı saçlı kim diye yazmış bir tanesi. Evet.
Hemen atlatacak.
Bayağı Tutku'nun bayağı şeyi fanları oldu ha. Facebook listemdeki kızları baştan aşağı bir daha incelerim. Boksa başlarım, acı yok Rocky diyorlar çünkü diye. <laughs> Evet, seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Sevgili Barış.